Şunu gördün mü Canukam? Ona da dalış yapalım, sonra paramızı almaya doğru. Sen niye arkadan geliyorsun? Geç bakalım onuna.
Yok, sadece yoruldum da.
Gel gel, gözümün önünde dur. Sen göremiyorsun Canukam. Ayağın değil mi yine? Gel. Yavaş yavaş. Otur. Bakalım. Bakayım. Acıyor mu? Yavaş. Ah. Ah Canukam. Niye bana söylemedin?
Sen de bana söylemiyorsun. Canın acıyor, ellerin kanıyor, acımadı ki diyorsun.
Olmaz. Sen bana emanetsin. Bana her şeyi söyleyeceksin.
Sen de bana emanetsin.
Ama büyükler küçükleri korumalı. Bu benim görevim. Çok mu acıyor?
Evet.
Dur.
Yavaş. Bu korur şimdilik. Eve gidince de krem süreriz. Bir daha her şeyi bana söyleyeceksin, tamam mı? Saklamak yok.
Saklamak yoksa bir şey diyeceğim Nana. Benim karnım çok acıktı. Keşke, keşke her şey eskisi gibi olsa.
Güçlü olmak zorundayız Canukam. Amca ne derdi? Mücadeleden vazgeçersen kaybedersin. Pes etmek yok. Hem bu hazine sandığında ne var? Daha onu bakacağız. Bak Canukam, burada neler var? 6 tane pet şişe 10'ar gramdan kaç gram yapar?
60.
Harika. Bugün çok şanslıyız.
Bak! Bak ne buldum burada.
Tekerleğini de takarsak çok güzel olur.
Hı hı. Teşekkür ederim. Ha, tam ihtiyacımız olan şey çatı için. Su damlaya gerek koyduk mu şahane olur.
Bak nana ne buldum. Kontör kartı.
Harikasın Canukam, ver. Ganimet torbası yatırım.
Ama arayacak kimsemiz yok ki. Nana, kenarlarını koparıp yesek.
Olmaz Canukam. Böceklenmiş.
O zaman kedilere verelim.
Daha bir sürü karton var. Bu gerçek bir hazine sandığıymış.
Amca?
Bak Canukam ne bu? Canukam? Yusuf! Yusuf!
Amca!
Yusuf! Yusuf! Niye uzaklaştın? Bir şey mi oldu?
Bir kedi gördüm de onu sevmek için geldim.
Tamam ama bir daha uzaklaşmak yok. Asla. Kurallarımızı unutma.
Tamam söz, unutmayacağım.
Bugünlük bu kadar yeter. Hadi gidip paramızı alalım. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.